Oğlum ne yapıyorsun?
Of, gözümle giyiniyorum anne ya.
Bıktım bu hallerinden, her zaman böylesin. Yürü önüne bak, telefonun içine düşeceksin.
Gençler, lütfen telefonları bırakalım.
Hocam, ekran paylaşımınızı açın da tahtayı da uzaktan görebilelim ya.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, dur dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim.
Yavrucağım, için için benim güzelsin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için benim güzelsin. Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel. Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Hoş geldiniz, buyurun. Pardon, ne alırsınız?
Bir şey, bir şundan alayım.
Pardon, bu telefon değil, menü.